Yeni bir videoma hoş geldiniz. Babaannesinin gülü var. Biz şimdi Altay'la çıkıyoruz. Şeye gideceğim, Edeka'ya gideceğim. Paket vereceğim. Orada da postane var. Değil mi kuzum? Alışveriş merkezine gitmeyeceğiz bugün. Oradan e, verelim paketleri diyorum. <laughs> Allah'ım bu çocuk. Neyse, evet ben çıkıyorum. Buranın semilleri güzel oluyor. Buradan bir de semil alalım. Ha, bir de şu güzel oluyor. Bunları alayım şöyle. Gelmişken paketi buraya verdik. Hadi Altay'ım, semillerimizi aldık gidelim. Altay, Bali'de senin kafana hangisi atladı kuzum? Göster bakayım, senin kafana hangisi atladı? Evet, o ağaçtan böyle geldi. Nasıl atladı kafana? Göster bakayım. Hop yaptı. Evet. Nasıl da unutmuyor. O ne? Ne aldın? Puzzle kuzum o daha. Sen onu yapamazsın ki. üç yaşından itibaren yazıyor. Başka bir şey alalım mı? O ne? Würfel. Würfel bu. Hı. Bu olmaz Altay'a. Hmm, sen Peppa Pig mi istiyorsun? Peppa Pig telefon var bak. Peppa Pig'in telefon. Veya Paw Patrol, bu neyse böyle. Ha. Aa. Bu nasıl oluyor? Altay? Böyle bir şey alalım. Altiş. O böyle hep hayvanların peşinde. Yılan alalım mı? Ama sakın şüpheni alma. Babaanne korkuyor örümcekten, tamam? Alma ondan. Ben korkarım ondan. Nein, bak nasıl, nasıl, bak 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 nasıl biliyor. Nein, onu alma kuzum, babaanne korkar ondan. Nein, alma, ben korkuyorum ondan Altay. Nein. Ova, evet. Evet. Hop yaptı benim kuzumun kafasına. Eve geldim. Şu Laugenstangelerden aldım. Semil aldım. Ve burada şimdi <laughs> kendime ekmek yaptım. Bakar mısınız? Böyle kağıt halının üzerine koydum. Tembelliğe bakın. Tembelliğin dibine vurdum valla. Şöyle e, kaşar peynirli, bir de yanına şu kıtır sosisten hemen mikrodalgada ısıttım. Bunu yiyeceğim. Hem e, ondan sonra da işte videomu montaj yapacağım. Altay uyurken. Burada da iki tane mama aldım şöyle denemek için şeye. Silas'a daha doğrusu değişiklik olsun diye. Benim Silas'ım artık yaşlandıkça huy değiştiriyor böyle. Yaşlandıkça her şeyin böyle değişik değişik olsun, güzel olsun. <laughs> Şey, normalde insanlar huysuz olur. Ondan sonra yaşlanınca ağırlaşır değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi? Bizim Silas da önceden ağırdı. Yaşlandıkça huy değiştiriyor.
<laughs> Daha şey oluyor böyle, hani değişik mama istiyorum, değişik şunu istiyorum. Neyse, alıyorum zaten değişik değişik. Yiyor da yani şu an. Çok da mutlu. Mutfağımı toplayıp hemen şimdi aşağıya garaja ineceğiz. Garajı toplayacağız. Yani garajda bir şeyimiz yok da tekerlerimiz var bizim. Garaj temizlenecekmiş yarın. Onun için e, kağıt asmışlar. Garajın boşalması lazım. Arabaları da çıkartacağız. Arabaları. Yani komşularla arabaları. Bizim orada bir tane arabamız var zaten de. Yani saat kaç oldu? Allah'ım saat beş oldu. Her taraf kaos daha benim evde. Şöyle önce şurası bir gözümün önünden kalksın, bir temizlensin mutfak. Yoksa gözümde büyüdü burası böyle. Garaj işimiz bitti. Videomu yükledim ama benim Canva programıyla ben şeyimi yapıyorum. Şey, başlık resimlerini. İnternetin yavaşlığından mıdır nedir? Bir türlü şeyde yapamadım. P C'nin başında yapamadım bilgisayarda. Telefonumla yaptım. <gasps> Allah'ım. Neyse ben şimdi e, wrap yiyorum. Miley çorba yiyor burada arkadaşlar. Bakın hem çorba yiyor hem kitap okuyor. Son sayfaları mı Miley? Kaç bandı var bu kitabın?
Altı.
Altı. Hepsini alacağız mı?
Ya, Vivi'ye vereceğim. O da onu okumak istiyor.
O da mı okumak istiyor? Değişeceksiniz. Tamam. Süper. Öbür parçalarını istiyor musun, bantlarını? Enteresan mı kitap? Hani şeyini çekti mi ilgini?
Ich glaube schon. Ja.
Ya tamam. O zaman onu da alalım. Sen yeter ki oku. Ama o kadar meraklı okuyor ki.
Anne sekiz buçukta kaldırabilir misin?
Kaldırırım.
Dankeschön.
Bitişi. Allah'ım yarabbim. Neyse. Biz bugün dünden yemekleri yiyoruz. Miley okuldan gelince wrap yedi. Ben şimdi yiyorum. <laughs> Cihan yedi. Miley şimdi çorba yiyor. Çorba da dündendi. Böyle parça parça yemekleri şey yapmaya çalışıyoruz. Hani dünkü yemekleri bitirelim önce dedik. Ondan sonra yeni yemek yarına yaparız. Burada kırılan lambamın yerine bugün şeyden, Action'den bu lambayı aldım. Küçük buraya. Biraz daha büyüğü gerekiyor aslında ama bu yedi euroydu. Şimdilik bunu bırakacağım. <laughs> Cidden söylüyorum, pahalı lamba almaya korkuyorum burada. Yine takılıp düşüp düşüp kıra, düşürüp kıracaklar diye. Çok mini durdu bu şeyin üzerine ama dursun bakalım şimdilik. Bu da işte Eda'nın getirdiği çiçek. Bu da hala, buna da saksı bulamadım daha ya. Buna saksı olması lazım. Güzel. Bunu da şimdi nereye koyacağım daha bilmiyorum. Aslında bunun ışık gören bir yere konması lazım da benim cam önüm yok. Ya cam önüm olmadığı için bakacağım buraya. Bu burada durur mu yoksa bunu, bu orkideyi başka bir yere mi alırım? Böyle ışık görecek bir yere, mutfağın bir kenarına falan da olabilir camın. Şu evimin haline bakın, yine sandalyeleri çektik.
TikTok yaptık. Miley bak o sandalyeyi de sen koyacağım yerine dedin ha.
Was soll ich drunter schreiben?
Bilmem ne istiyorsan yaz. Anne sen nasıl koşuyorsun?
Ich schreibe Dancing in Nighttime.
İyi tamam. Allah'ım aşağıda TikTok yaptık karanlıkta. Kamerayı götürecektim. Bir de sonra vazgeçtim. <laughs> Zaten yeterince bakıyorlar. Ah, işte TikTok yapmak. Hem TikTok dedik hem Instagram'a yapalım bir şey. Family fun'a. Şey yaptım, Bildschirmaufnahme.
Oh ja, hatte ich vergessen, warte.
Bildschirmaufnahme. Şey TikTok'tan yaptığınızı şey Instagram'a yükleyince TikTok Zeichen geliyor. TikTok gördüğü zaman Instagram erişimini engelliyor. Onun için şey yapıyor. Ekran görüntüsü alıyor. Ondan sonra e, şeye şey yapıyoruz, yüklüyoruz. Mesela Instagram'a yüklüyoruz. TikTok şeylerinden Miley sorumlu.
Okay.
O söylüyor. Ben onunla beraber bir şeyler yapmaya <laughs> çalışıyorum. Hepimiz böyle bir görev üstlendik yani ailede. Videonun başlık resmini yaptıktan sonra benim Canva canlandı burada. Açıldı ama ben yapmıştım artık. Ama internetten oluyor. İnternet burada zayıf olduğu zaman niye karanlık oluyor? Ee, kamera da zayıfladı. <laughs> Miley de TikTok'un başında. Google'e şey çeviri yapıyorum. Miley diyorum ki Streitschlichter ne demek? Şeymiş, anlaşmazlıkların ara bulucusu. Miley kaç, <laughs> Miley kaç senedir yapıyorsun sen onu?
Ach so.
İki sene oldu mu?
Ja, ich glaub schon.
Kaçıncı sınıfta başladın?
Ee, bir sefer şey e, altıncı sınıfta oradaydım ama die haben mich rausgeschmissen.
Başladın. <laughs> Atılmış oradan sonra.
Sonra e, ne zaman başladım?
Tekrar başladın mı? yedide başladın. Çünkü sekizde şeye gitmiştiniz.
Evet, yedide başladım yani.
E, e, Schullandheim'e gitmiştiniz.
Evet.
İşte orada okulda böyle bir problem çıktığı zaman çocukların arasında yani ara buluculuk, onları barıştırmak gibi, ara buluculuk gibi bir şey. Şimdi Miley şeyini aldı, Ausbildung'unu bitirdi yani, eğitimini bitirdi. Yeni gelenlere eğitim varmış. Miley diyor ki benim gitmeme gerek yok. Onlar şey yapacak diyor. Onlar gidecek bu kursa diyor. Biz sadece Schullandheim'e gittikleri zaman ve Tutoren. Şimdi okula yeni gelenlere, onun sınıfta olanlar mesela beşinci sınıfta o okula değiştirenlere tutor, tutor, tutor ne demek? Tutoren öğretmenler diyor. Öğretmen değil be. Onun sınıfta olanlar beşinci sınıfta okula yeni gelenlere yardımcı oluyorlar, ediyorlar.
Böyle oyunlar yapıyorum.
Mile'ye dedim ki sen tutor olmak, tutor olmak istemiyor musun? Diyor ki onun sınıfta
Ama nur weil ich keine Schule will.
bu kız var ya. Tam ben onu diyecektim. Ee, onu diyor anne diyor derse girmemek için yapıyor onun sınıftakiler diyor. Beşinci sınıftakilerle böyle ilgileniyorlar. Bir de diyor bir e, şey aksi birine denk gelirsen aksi bir çocuğa yanıyorsun diyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, bu kız beni öldürüyor. Ben buraya çay yaptım kendime. Buraya şimdi böyle oturdum. Çayımı, çayımı, çayım burada böyle çayım. Şu fıs-, e, fıstıklar, çikolatalı fıstıklar. Çok seviyorum ben çikolatalı fındığı, fıstığı, böyle şeyleri. Ve burada da şeyim, bisküvim tabii çayın yanında. Ya aslında kamerayı şöyle ileri çeksem masam nasıl görünmüyor benim? Ben nasıl YouTuber'ım ya? Şöyle. Bakalım ben bir geri çıkayım biraz. Bugün biraz şöyle şey koltuktan olsun, hep mutfakta şöyle he. Benim de şöyle tatlılarım görünsün ya. Ben kendim yapmıyorum gerçi ama ben de satın <laughs> alıyorum. Bugün e, şeyimi yapan kıza yazdım. Bu botoksum, dedim ki benim kaşlarım kalkıyor. Diyor ki biz indiririz onları, bırak sen kalksın diyor. Allah'ım ne güldüm. Bir de bana şu Dilan Polat meselesi çıkalıdan beri habire böyle mesajlar geliyor işte Instagram'dan olsun. İşte Aynur Hanım, Aynur abla senin fikrin ne bu Dilan Polat konusunda falan diye de.
<gasps> Dedikodu.
Arkadaşlar
Mhm.
dedikodu diyor. Ne dedikodusu? Ben sadece burada fikrimi söyleyecektim. Dedikodu falan yaptığım yok. Ben hakkında da konuşmayacağım. Gelen bu sorulara şunu söylemek istiyorum sadece arkadaşlar. Kimsenin yaptığı, ettiği beni ilgilendirmez. Herkesin hayatı kendine. Ben her zaman için söylediğim bir şey vardır. Olan geride kalanlara oluyor. Onlar kendilerine yaptıysa artık ne yaptıysa yaptılar da o arkada o çoluk çocuk, o çocuk, kız, oğlan. Yani ben bunlara üzülüyorum ama gerisi ne yaptılar, ne ettiler, nasıl yaşadılar, ne kadar para kazandılar, vergi kaçırdılar. Vergi kaçırmaya ben de karşıyım tabii ki, kesinlikle devleti dolandırmaya ama ne içindeyim, ne bilirim, ne haberler, o mu doğru, o mu yanlış bilemem. Onun için bu konuda ben hiç mi hiç fikrimi söylemek istemiyorum arkadaşlar. Beni de yani şey yapmıyor böyle, yani o konuya dalmak istemiyorum. Yani böyle şeylerde benim pek suyum yok arkadaşlar. Onun için Instagram'dan bana böyle yazanlar ne düşündüğümü, hiç böyle yazanlara diyorum ki hiçbir şey düşünmüyorum. Hiçbir şey düşünmüyorum. Şu an kendimi düşünebiliyorum ancak. <laughs> Birkaç kişiye böyle yazdım. Demişlerdir ki bu gurbetçi annenin verdiği cevaplar da Allah aşkına bakar mısınız bu nasıl? Öyle ama hiçbir şey yok, fikrim yok. Kendim, kendimi düşünüyorum şu an. Onun için yok böyle bir fikir yani sonuçta benden yok. Yok. Kendi işimden, gücümden, çoluğumdan, çocuğumdan, torunumdan başımı kaşımaya bile vaktim olmadı. Ama sabah kendimi hazırlamaya vaktim oldu tabii ki, böyle saçımı, başımı, makyajımı yapmaya. E bu da iş. Bu da benim işim sonuçta. <laughs> Bazen var ya öyle diyorum. Hani aha ona vakit buldun ama onu yapıyorsun ama diyenlere diyorum ki o benim işim. O benim işim. Bak ben kamera karşısına çıkıyorum. Ben Instagram'da kamera karşısına çıkıyorum diyorum. Kendimi yani böyle balık gibi böyle <laughs> işin içinden <laughs> sıyırıyorum hemen. Yeni bir günden günaydınlar. Annemlere gittim geldim saat on bir. Oradan hemen de bir Norma'ya uğradım. Birkaç eksiğim vardı, onları tamamladım. Geldim.
Norma'dan şöyle bir rama aldım. Buterli bundan. Kinder Pingui aldım. Angebottaydı. Milchschnitte aldım. Şöyle Laugen ekmekçikleri aldım. Şoko croissant aldım. Labne peyniri ve domates. Miley dün oyun oynarken bu domatesi neredeyse komple paketi bitirmiş. O kadar seviyor bu küçük domatesleri. Dedim hemen tekrar e, şey yapayım, tamamlayayım. yedi yüz elli gramı dört euroydu. İdare eder. Ne yapacaksın? Seviyor. Okula da götürüyor. Bugün sabah saat altı buçuğa doğru telefonuma bir mesaj. Nachrichten, S M S ama hani WhatsApp'ten değil. Anne beni bu numaradan arar mısın diye. Ben telefonumu yanımda bulunduruyorum. Hem sesini de kapatmıyorum. Annemler için hani ne olur ne olmaz gece gündüzde diye. Yani bim yaptığını duydum. altıyı yirmi dört mü geçiyordu, yirmi beş mi geçiyordu? Ben o mesajı size göstermem lazım. Baktım. He. Ondan sonra saate baktım. Saat daha altıyı yirmi beş geçiyor. He. Mama Miley evde. Hem Miley olsa yani numarası Miley yazar. Başka bir numara gösteriyor. Sonra o uykulu halimde aklıma geldi arkadaşlar. Önceden mesajlar geliyordu ya. Anne işte param bitti falan, bana para gönder e, falan diye hani böyle e, mesajlar, dolandırıcı mesajları geliyordu. O bize iki defa geldi. Bu defa da hemen o aklıma geldi. Dedim bu da mesaj. Numara var, beni bu numaradan ara diyor. Yani numaradan arasam ne yapacaklar bilmiyorum ama böyle bir e, dolandırıcılık, aman arkadaşlar dikkat edin, size de gelirse. Hani e, sakın böyle numaranın üzerine basayım falan demeyin. Yazıyor ki Hallo Mama, bu benim yeni numaram. Hallo Mama, hier ist meine neue Nummer. Kannst du mir eine Nachricht schicken auf WhatsApp? WhatsApp'ten bana mesaj gönderebilir misin? Bu benim num- yeni numaram diye yazıyor. Böyle bir S M S gelen, yani düşünün. Ben şimdi kanacağım. Buraya basacağım. He, kızım benden şey habersiz yeni numara almış. Kananlar var mı acaba? Önceden de bu mesaj anne bana para gönder <laughs> diye geliyordu. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Aman dikkat edin arkadaşlar. Böyle S M S falan geldiği zaman sakın ne numaranın üzerine basın ne WhatsApp'e geçirin. Hiçbir şey yapmayın. Bence hemen silin. Ben aslında hemen silecektim de sizlere bir göstermek istedim. Hani dedim sizin de şeyinizde bulunsun, aklınızda bulunsun. Hemen sildim şu an. İnsanlık hali. Olur ya böyle bir dalgınıza denk gelir bir şey olur. Ay basayım da işte şöyleydi böyleydi. Hani insan çocuğu olunca mama yazınca anne diye tabii ki bir an böyle bir şey yapabiliyor, tereddüt edebiliyor. Bunu söyledim ve bugünkü bu vlogu bitireceğim. Yeni bir videoya yine <laughs> hep böyle ertesi gün bitirip yeni bir videoya başlıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videomda görüşelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.